Merhaba sevgili bayanlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahve çekirdeği modeli nasıl örülür onu göstereceğim. Ben şöyle bir parça ördüm. Bu modeli çoğu yerde kullanabilirsiniz hanımlar. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, robadan yapı, yapıldıktan sonra koldan aşağısını, yani çoğu yerde kullanabilir. bir, iki, üç, dört, beş tane örmüşüm. Şimdi kenarda dursun. Ben iki tane, üç tane haroşa ördüm geldim. Örgümüzün şu anda örgümüzün ters kısmındayız. Bir tane bir tane örmüyorum. Bir tane düz örüyorum. Düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Bir, iki, üç. Bir tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Modelimizin kuruluşu. Bir tane ters örüyorum. Üç tane, bir tane düz, üç tane ters örüyorum. Burada iki tane fazlaymış, keselim. Bir tane, bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümüzün ön kısmına geldik hanımlar. Görünüş böyle. Ön kısımdan hemen bir tane bir tanesini örmüyorum, kenar ilmeğimi. Bir tane ters örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu üç tane ördüğüm tersi ters taraftan ters örmüştük. Ön yüzden düz oldu. Üçüncüyü alıp şöyle üçüncüyü alıp üzerinden atlatıyorum. Burada kaldı iki tane telimiz.
Telimizin birisini düz örüyorum. Bir tane artırıyorum, başına doluyorum. Yine düz örüyorum. Hanımlar, iki tane telimiz yine üç tane oldu. Aradaki ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine üç tane modelimiz var burada. Kahve çekirdeği oluyor bunlar hanımlar. Üçüncü ilmeğimi alıyorum şöyle. İkisinin üzerinden atlatıyorum. Şöyle iki tane telimiz kaldı. İki tane telimizi düz örüyorum. Başına doluyorum. Tekrar düz örüyorum. Yine üç ilmek oldu. Aradaki tersimizi örüyorum. Üç ilmeğimize geldik. Üçüncüyü alıyorum. İki tanesinin üzerinden atlatıyorum, bırakıyorum. İki tane kaldı şöyle. Bunun birisini örüyorum. Ta ortaya bir tane doluyorum. Tekrar düz örüyorum. Yine üç oldu. Aradaki tersimi örüyorum. Üç ilmeğime geldim. Yine üçüncüyü alıyorum. Üzerinden atlatıp bırakıyorum. İki tane kaldı. Bir tane düz örüyorum. Başına dolayıp artırıyorum yani bayanlar. Bir tane yine düz örüyorum. Hemen ters ilmeğimi örüyorum. Üç tane burada düz ilmeğim var yine. Düz ilmeği alıyorum. Üzerinden atlatıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane başına doluyorum. Bir tane yine düz ilmeğimi, kenardaki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp bitiriyorum. Şöyle. Bir tane kenar ilmeğimiz var. Kenar ilmeğinden sonra hemen ters. Ondan sonra modelimiz. Sonunda da aynı. Üç tane modelimiz kahve çekirdeği, bir tane ters, bir tane kenar ilmeğimiz. Şimdi hanımlar arkadan tersi ters, düzü düz bir sıra şöyle gelelim. Arkayı tersi düz, ters düzü düz ördüm geldim. Şimdi hanımlar ön yüzdeyiz. Yine bir defa gidip geleceğim. Tersi ters, düzü düz. Hiçbir artırma, fazlalaştırma yok. Üç tane düz, bir tane ters ön yüzden. Üç tane düz, Bir tane ters. Üç tane düz. Bir tane ters. Dört sıradan e, kahve çekirdeğimiz oluyor hanımlar. Kahve çekirdeğini yap, e, yaptıktan sonra iki defa gidip geliyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Şöyle örgümüzün ters kısmındayım şimdi. Hiçbir işlem yapılmıyor. Tersleri ters, düzleri düz hanımlar. Üç tane ters, bir tane düz. Ters taraftan. Üç tane ters, bir tane düz. Şimdi ön sıradayız. Kahve çekirdeğimizi tekrar yapacağız bayanlar. Bir tane tersimizi örüyoruz hemen. Aynen şur-, şurada yaptığımız uygulamayı yapacağız bayanlar. Üçüncüyü alıp iki tanesinin üzerinden atlatıp, atlatıp ve bırakıyoruz. Şöyle. Bir tane düz örüyoruz. Başına doluyoruz. Tekrar yine düz örüyoruz. Telimiz yine üç tane oldu. Yine tersimizi örüyoruz. Aradaki bir tane. Ee, hanımlar araya iki tane de yapabilirsiniz. İki tane ters. E, fakat modelin aslı böyle. E, bir tane tersten sonra kahve çekirdeği. Yine aynı şekilde üçüncüyü alıp iki tanesinin üzerinden geçirip bırakıyoruz. Burada iki tane kalıyor şöyle. Düz örüp başına doluyorsun, düz örüyorsun. Şöyle. Hanımlar ben biraz bir örüp geleyim bir.
Hanımlar, ben beş sıra, beş tane kahve çekirdeği ördüm geldim. Ee, umarım iyi anlatabilmişimdir. Çok basit zaten, herkesin bildiği ama bilmeyenler için e, başlarda çok yavaş ördüm, anlaşılsın, görünsün diyerekten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben daha yeniyim. Destek verin bana hanımlar. Ördükçe, bu model ördükçe çok keyif verici bir örnek. Çok da kolay. Böyle ince, bu biraz kalın ip. Şöyle biraz kalın ip. Biraz daha ince iple daha bir güzel, hoş duruyor bebek şeylerinde, yeleklerinde olsun, süveterlerde olsun. Çok güzel bir model. Hanımlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, İnşallah denersiniz, örersiniz. Yorumlar, yorumlarınızı bekliyorum. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Seyrediyorsunuz. Ee, iyi veya kötü, olumlu, olumsuz ne bileyim bir şeyler yazın benden. Ona göre kendimi düzelteyim bayanlar. Çok çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler bayanlar.